Erzurum, ilk efsaneye göre minareleri Alaaddin Keykubat kızı için yaptırmaya başlamış. Kendisi harbe gidip şehit olunca paralarını alamayan ustalar inşaatı yarım bırakarak gitmişler. Bir diğer rivayet ise minareleri bir usta ile çırağı yapmaya başlamışlar. Fakat zamanla çırağın yaptığı ustanınkinden daha güzel olmaya başlamış. Bunu gören usta çok kıskanmış ama belli etmemiş. Sıcak bir günde yine minarelerin üzerinde inşaata devam ederken çırak susamış ve ustasından kibirle su getirmesini istemiş. Usta ise "Usta idim oldum şegirt, al bardağı suya segirt" diyerek kendisini minareden aşağı atmış. Bunu gören çırak da "Ustam gitti ben ne dururum" diyerek o da kendisini aşağı atmış. Bu hüzünlü sahneye şahit olan diğer işçiler ve işlerini bırakıp gitmişler. Bu efsane saygı ve sevginin önem ve değerini yeniden topluma hatırlatmakta ve görkemli yapının taşlarına farklı bir ruh katmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Buna benzer videolar için takip etmeyi ve kültürel miraslarımızın tanıtımına destek olmak için beğenmeyi unutmayınız.